Dolunay meditasyonuna hoş geldiniz. Bu dolunaydaki odağımız girişkenlik, güç, tutku ve liderlik olacaktır. Bu içsel ruhsal gelişiminizde dolunayın yansıttığı yüksek enerji seviyesini kullanmanıza davet ediyorum. Hadi başlayalım. Ben Kendini Sıfırladan Müge. Rahat bir pozisyonda oturun veya uzanın. Gözlerinizi kapatın ve derin, yavaş, sevgi dolu nefes alıp verin. Nefes alın ve rahatlayın. Şimdi nefesinizin rahatça ve kendi doğal ritminizle akmasına izin verin. Her nefeste yüzünüzün ve vücudunuzun gevşemesine izin verin. Zihninizi boşaltın. Kalbinizi etrafınızda olan evrenin enerjisini ve ışığını açın. Kendinizi bir kamp ateşinde otururken hayal edin. Gökyüzüne bakın ve dolunayı görün. Üzerinizde parlayan, enerji dolu ışığını hissedin. Gezegenimizdeki tüm canlılara ve size bağlı olan dolunayın güçlü bilgeliğine ve enerjisine güvenin. Dolunay zamanı bir doruk ve serbest bırakma dönemidir. Şimdi artık hayatınızda istemediğiniz şeyleri aklınıza getirin. Artık size hizmet etmeyen, serbest bırakmak istediğiniz şeyleri, eski beklentileri ve alışkanlıkları bırakın. Onlara nefes verin ve önünüzdeki ateşe atın. Tüm negatif enerjilerin ve duygularının ateşin içinde kaybolduğunu izleyin. Küllerin dolunayın güçlü ışığında yok olduklarını hissedin.
Güvenle ilerlemenin zamanı geldi. Her nefes alışınızda arındığınızı ve hafiflediğinizi deneyimleyin. Dolunay ışığında kendinizi yenilenmiş hissedin. Bu dolunay, hedeflediğiniz ne olursa olsun güveninizi ve cesaretinizi harekete geçirmenizi hatırlatır. Mümkün olabileceğini hiç düşünmediğiniz en büyük hedefiniz nedir? Görselleştirin ve vizyonunuzun bir parçası olduğunu hissedin. İç gücünüzün büyüdüğünü ve içinizdeki değişime hazırlandığını hissedin. Ayın gümüş akan ışığı vizyonlarınızı gerçekleştirmek için ihtiyaç duyduğunuz kaynakları çekmenize yardımcı oluyor. Yeni dönem başladı ve yenilenmiş ve güçlü enerji, motivasyonla şarj oluyorsunuz. Nefes alın, verin. Bu içsel cesaret ateşini kalbinizin içinde hissedin. Nefesinize odaklanın. Bu güzel duyguda kalın ve yeni döneme enerjik bir şekilde başlayın.